Yeni bir videodan selamlar. Bu hafta dünyanın en iyi mini uzaktan kumandalı arabalarını aldım. Ve bu videoda bunlar için bütün salonu kaplayan bir yarış pisti yapıp ekiple kapışacağız. Daha önce masayı piste çevirip drift arabalarıyla yarışmıştık ve kontrolleri aşırı zordu. O yüzden bu sefer drift arabalarından almadım. Bu markanın özelliği de içerisinde jiroskopları var. Jiroskoplar sayesinde çok daha kontrollü bir şekilde arabaları sürebiliyormuşuz. Sadece tek bir hatam var. Maalesef bir tanesini yanlışlıkla drift arabası almış. O yüzden Harun bizimle değilsin. Ya da sen bununla böyle <laughs> sağa sola çarpa çarpa git.
Ya şimdi bütün evi kaplayacağımız için zaten birimizin kamerada durması gerekecek ya. Siz yarışırsınız o yüzden.
Bunda da jiroskop olduğu için öncekiler gibi kontrolü çok kaybettirmez diye düşünüyorum ama odağımız bunlar. Ve ilk önce kendi arabamdan başlamak istiyorum kutu açılışına.
Senin arabanın kutusu niye farklı ki?
Bu daha pahalı. <laughs> Ama bak bunu da pahalı almıştım. Sadece drift olanını almış.
Gerçekten abi dijital oyunlardaki taktiğini gerçek hayatta da uyguluyorsun. <laughs>
<laughs> Pay to win. <laughs> Şimdi bunlar yetmiş altıya bir ölçekte, yani oldukça küçük arabalar. Kendime seçtiğim model Dodge Charger. Mat siyah. Bu arada bunun daha pahalı olmasının tek bir sebebi var. Hepsinin farları yanıyor. Bunun altında ekstra neon aydınlatması var. Yoksa hızında falan bir fark yok. Rahat olun.
Nereden biliyorsun? Kullandım bence de.
Öyle olması gerekiyor. Bunların içinden ek olarak kendi arabanızı boyamak isterseniz diye şöyle iki tane daha body çıkıyor. İşte böyle camları, farları vesaire de içine koymuşlar. Yani istediğiniz renkte araba yapmanız mümkün. Kumandamız büyük uzaktan kumandalı arabalarla aynı fonksiyonlara sahip. Hatta ek olarak üst seviye uzaktan kumandalı araçlarda görmüş olduğumuz trim ayarı gibi ayarları da destekliyor. Çok havalı değil mi?
Güzel.
Arkadan da çok güzel duruyor abi.
Ama daha çok Şahin gibi duruyor ya bu.
Umarım bu kadar yavaş değildir. Aa! Hızlandırınca drift arabasına dönüştü. Muhtemelen şu kumandadan bayağı bir ayar yapmamız gerekecek. Böyle sağa çekiyor, sola çekiyor falan bir dünya şey yapıyor. Kesinlikle çok daha iyi kontrol edebiliyorum ama öncekilere göre. Hissettiriyor onu yani.
Sanki yön verdiğin yere göre arkadaki ışığını açıp kapatıyor gibi geldi abi.
Aa, sinyal veriyormuş gerçekten. Şimdi hanginizin arabasını açayım? Bir dakika, içlerinde ne olduğunu göstermeyeyim. Seçin. Birinizin olsun.
Sen seç. Sana bırakıyorum.
Ben Supra'yı seçeceğim.
<laughs> Hayır, kutudan seçeceğim.
Görme diyorum ya işte. <laughs> Bu arada birinde Supra, bir tanesinde de R otuz dört var.
İkisi de güzel. Hiç fark etmez.
İkisi de güzel.
Yani ben anlaştık.
Tam Supra senin.
O zaman sağdakini alıyorum abi ben. Senin solundaki.
Oğlum burada Supra olduğu yazıyor mu? Nasıl bildin?
Yo, ben saldım.
Hayır, tahmin ettim.
Kutu içeriğimiz aynı. Mandası maviymiş. Mandası farklıymış aynı zamanda.
Harbi pay to win abi. Ben yarışmam bu arada.
Bunun hiç şarjı yokmuş. Bunu bir şarja takalım. Ve Fatih Can, senin arabadayız. Ben bunu hiç açmadım bu arada. Neye benziyor bilmiyorum.
Kutumda büyük hissediyorum abi.
Ben de pembe hissediyorum.
Aa!
Kırmızı oldu.
Kırmızı.
Ya hayır ya.
Nasıl hayır ya?
Ama bir şey değil mi? Çok cafcaflı durmuyor mu ya?
Bu R otuz dört olduğuna emin miyiz? Porsche galiba bu.
Hayır.
Mazda bu. Ya bu
Abi bu şey R X yedi.
Benimki çok fena patinaj atıyor.
Kalkarken pati atıyor. Bu drift atmıyor ama benimki niye atıyor?
Çünkü sen para vermişsin abi.
Drift atmaması daha iyi. Kocaman pistte yarışacağız.
Ve benimki çok yavaş abi zaten ya.
Ya çok kontrollü bu şu an. Çok rahat kullanıyorum.
Ama ben mesela o tekerle alışkın değilim abi. Bir anda araba sola doğru yönü, yön alınca
Ağlayacaksan sana drift arabasını vereyim.
yok yok benim sağım solum karışıyor zaten.
Önemli olan boyu değil, işlevi. Şimdi benim arabam.
En özeli.
Aynen.
Çünkü bu farklı. Oğlum ne kadar drift attığını hesaplaman için, kumandadan ayar yapman için bir şeyler çıktı içinden. Bir şey diyeceğim, bu çok ağır.
R otuz dört de bana kaldı ha.
Ötekilere kıyasla bu acayip ağır. Ya şu an şöyle diyeyim size. Bu bir anda ucuz hissettirmeye başladı. Aa, önünde metal plaka var. Büyük ihtimalle ön, daha rahat drift atsın diye böyle ağırlık dengesini falan bozmuşlar. Bir de tekerlekleri kabak. Bak bunun içinden çok havalı şeyler çıkıyor. Bu R otuz dört değil mi?
R otuz dört evet.
Kesin.
yüzde yüz.
Zaten bu senin en sevdiğin araba değil mi?
Evet.
Bu arada Fatih abinin arabanın kontrolü kolaysa onunki daha mantıklı.
Ama benimki kalkmıyor ki.
Tam biz... <laughs>
Mavi ledli hem de ya.
Oha, benimkinin de ledi var.
Ama sinyal vermiyor. Sinyal veren sadece benimki.
Ben ama sinyal vermem ki normalde de.
Oo. Aa, bak hiçbir şey yapmıyorum. Kendi bıdı bıdı bir şeyler, jiroskoptan bir şeyler yapıyor. Kendini dengeliyor.
İnanılmaz bir araba. Ben var ya bütün gün bununla evde oynarım artık. Benim değil mi bu?
Hayır.
Evet evet.
<laughs> Bir şey diyeyim mi?
Ama bu yarışmak için hiç mantıklı değil.
Yarışmak için aşırı mantıklı olabilir bu. Vira...
Aşırı yavaş.
Bak bu kadar kontrollü drift atmadım ben hiçbir arabayla.
Bir şey diyeyim mi? Evet ya.
Harun abi değişecek mi?
Ya öncekilerde hep böyle dışarı masadan düşecek vesaire endişem vardı. Bunda çok rahatım. Ya keşke hepsini drift alsaymışım ya. Çok iyiymiş bu. Şimdi bunlar kenarda şarj olsun. Biz de o sırada piste geçelim. Videoya devam etmeden önce sizlere bu videonun sponsoru Odoo'yu tanıtmak istiyorum. Odoo, işletmelerin tüm iş süreçlerini tek bir yerden yönetebildiği, kullanımı kolay bir iş yönetim platformu. Aranızda e-ticaret ve mağazacılıkla ilgilenen pek çok kişi olduğunu biliyorum ve bugün Odoo'nun e-ticaret tarafını anlatacağım. Ürünleri, siparişleri, ödemeleri farklı farklı yerlerden takip etmek genel olarak karışıklığa neden oluyor. Odoo'nun e-ticaret uygulaması bu süreci basitleştirip her şeyi tek bir ekranda topluyor. Mağazanı birkaç adımda kurabiliyorsun, ürün adını, fiyatını, görselleri ve açıklamaları giriyorsun. Renk, beden gibi varyantları da tek bir yerden yönetiyorsun. Kişisel ve fatura bilgilerini ekleyip Stripe, iyzico ve yine benzer birkaç tane daha dijital ödeme yöntemlerini entegre edebiliyorsun. Kargo seçeneklerini de ekledikten sonra mağazan yayınlanmaya hazır hale geliyor. Ayrıca Odoo'nun ilk uygulaması ömür boyu ücretsiz, sınırsız barındırma, destek ve bir yıllık özel alan adı da dahil. E-ticaretini hızlı, kolay ve maliyetsiz bir şekilde başlatmak için açıklama bölümüne bırakacağım linkten Odoo'yu ücretsiz bir şekilde deneyebilirsin. Odoo'ya bu Video sponsor olduğu için teşekkür ediyorum. Şimdi videomuza devam edelim. Şimdi pist için şu görmüş olduğunuz bütün alanı kullanacağız ve bu kadar büyük bir pist yapmak için üç boyutlu yazıcıyla haftalardır parça basıyorum. Şunlardan o kadar çok bastım ki artık kaç tane olduğunu bilmiyorum ama bence rahat binden fazla parçamız var ki evde daha basılmaya devam ediyorlar. Pistin tasarımını Harun yapmak istiyormuş. O yüzden ben hepsini hızlı hızlı bantlayacağım. Harun da yere yerleştirecek. Ben de arada destek atarım sana.
Enes de yardım edermiş bana.
Biz yaparız.
Hadi başlayalım.
Bitirdim.
Hiç olmamış.
Nesi olmamış?
Çok sıradan. Bana farklı bir şey lazım. Ya illa ben müdahale edeceğim. Ben müdahale etmediğimde güzel olmuyor bunlar ya.
Ya daha ne olacak arkadaş? on numara şey yaptık buraya ya.
Hiç olmamış ya. Ben azıcık düzenlesem, bozsam senin yaptıklarını.
Bozmadan düzenle.
Bozayım be.
Bozma bozma.
Bozayım be. Azıcık daha güzel olsun.
Boz o zaman kendin yap. <laughs> Ben uğraşamam daha. Çok bozuyorsun ama sen şu an.
Hep istemiştim ki bir R G B yarış pistimiz olsa.
Vay be. E baştan yapsaydın ya bunu. Niye beni uğraştırdın?
Sen üzülme diye.
Sağ ol. Daha çok üzdün ama beni.
Aşırı iyi değil mi?
Baya güzel oldu bu arada.
Ama yeterli değil sanki ya.
Abi kaç tane koyacaksın?
Sen bunlardan kaç tanesini çalmıştın?
Bir tane.
O zaman daha birkaç tane daha var. Ya bir de şu başlangıç noktasına ama sağlı sollu böyle iki tane. Hani gidiş yönümüz belli olsun. Aslında bir şey değil mi? Her arabanın altına bir tane N F C tag koysam, N F C tag'in üstünden geçtiklerinde onunla birlikte böyle ilerlese.
Çok iyi fikir. Sen onu kendi pistinde yaparsın abi.
<laughs>
<laughs>
Ama bunu yapmam muhtemelen günler sürer, o yüzden gerek yok. Bundan bir tane daha varmış bu arada. Harun bence birden fazla çalmış.
Yok ya, sadece bir tane var bende.
Ben bundan en az dört tane olduğuna eminim. Ya şuraya koysam kablosunu... Niyetim şeydi. İki tane daha olsaydı böyle başlangıcı simetrik şekilde iki tane gidecektim de.
Artık onu koyduğun yer başlangıç olacak.
Bunu da böyle kabloyu yukarıdan yürütürüz.
Yani elimde bu kadar neon led olduğu için daha fazlasını yapamıyorum ama bence oldu. İkisini aynı anda yürütemiyorum ama üç kere de bir ikisi birlikte geçiyor.
O bak geçti.
Abi gerçekten saymışsın.
<laughs> Saydım. <laughs> Ötekinin boyu daha uzun olduğu için ikisini senkronlayamadım.
O zaman artık başlıyor muyuz?
Hadi başlayalım. Yalnız Enes'in araba gereksiz havalı çıktı, altında yeşil neon varmış. Ya farının tekinden de yeşil çıkıyor. O bence artık senin kaderin, bir süre sonra yanmayacak o. <laughs> Ama bayağı iyi duruyor. O bende yanmalı sönmeli efektler varmış oğlum. Böyle şeyler de yapıyormuş ama gerek yok. Şimdi kaybeden...
Ceza yok abi.
Ceza yok yani ben...
<laughs> Ya.
Yapalım hadi. Ne yapalım? Bir şey diyeceğim, senin araban hileli.
Neyse tamam tamam hadi. Hileli falan değil, yok öyle bir şey.
Abi çok hızlı bu arada.
Yiyelim abi.
Hileli falan değil, yok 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 yok. Yok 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 yok.
Hadi arkadaşlar, o zaman ben sayıyorum üçten geriye.
Hadi say.
Amigo kızım ben. üç, iki, sıfır.
Bir şey diyeceğim, kanallarımız mı karıştı şu an? Bir şey... Oğlum benim kumandamla mı oynadınız, ne yaptınız? Bir saçmalık var benim arabada.
Hadi ağlama da oyna abi.
Oğlum full sağa dönüyor, bunu oynamışsınız siz.
Abi adam yetişiyor. Oynamadık abi.
Hadi Enes.
Abi benimki de sağa dönüyor. Vurunca şey oluyor biraz, sıkıntıya giriyor. Abi yetişiyor. Kazandım.
Kaç tur?
Enes kazandı.
Bu arabanın kumandasıyla oynamışsınız.
Vay vay vay. Adam şov.
Oynamışsınız.
Şov yapıyor şov. Oho. Parayla kazanılmıyor işte her yarış abi.
Aa, hile yaptılar, bir şey yapmışlar buna.
Abi şimdi çiğ yumurtayı ne zaman içiyorsun?
Vallahi <laughs> Abi bence hızını yüzde elli yapma ya, yaptıysan. <laughs> Bence yapmadın ama.
Oğlum geri meri gitmiyor bak, bir şey yapmışsınız buna.
Abi geri bizimki de gitmiyor.
O kumandaya dokunan var mı ya?
Vallahi dokunmadım ya.
Yo.
Bir şeye basmıyorum bak, şu arabaya bak.
Abi ters gidiyor.
Ya dokunmuyorum, dokunmuyorum.
Ters gidiyorsun abi.
Tamam Harun, bunu editte reverse yaparsın.
Aynen aynen.
La dur. Niye bozdunuz ki arabamı?
Ya kaybettiğini kabullen bir kere de be kardeşim.
La bozuk bozuk.
Bir kere kabullen kaybettiğini ya.
Bozuk bak.
Ya aynen tuşa basıyorsun gizli gizli bozuk ayağına.
Çok kolaydı ya.
Sayılmayacak ya bu yarış bildiğimiz. <laughs> Ama sayılmayacak ya.
Abi istiyorsan şöyle yapalım. Sen yarışıyor gibi gözük, ben kullanayım arabayı. <laughs>
İçinizden geçeceğim sizin.
Böyle...
Şirketteki son gecemiz.
Hanginiz bu kumandayla oynadı?
Hiç kimse oynamadı ya. Fatih tam saksının yanındasın, hadi dikkat et.
Arkadaşlar şimdi yarışmaya başlıyoruz. İlk yarışımız. <laughs>
Evet abi.
Evet. Hazır mıyız?
Hazırız.
üç, iki, bir.
<laughs> Sağ ol kardeşim.
Önemli değil.
Vallahi kanallarda falan bir şey var. Hepimiz aynı anda oynayınca olmuyor.
Ben patladım. Abi diyeni buldum ya. Taklattım.
Geri geri bitiriyor.
Abi sana iyi bir haberim var.
Ha.
Sonuncu değilsin.
Abi tamam, zaten sonuç değişmeyecek şu an. İkinci oldun.
Ya oyunu gitmiyor oğlum.
Abi deneyebilir miyim ya?
Al.
Seninkiyle oynayayım bir ben bakayım.
Tamam, bu sefer kırmızı benim.
Hadi bakalım.
Harun hadi sayar.
Tamam, sakin ol ya.
<laughs>
üç, iki, bir.
Ya Hakan abinki fazla hızlı olduğu için kontrol edilmiyor bu arada.
Fatih geçmen lazım bak böyle.
Bu arada bir şey diyeyim mi? Hakan abinki çok hızlı diye kontrol edilmiyor.
Evet ya, hızdan dolayı.
Ver bana, ver bana iki saniye.
Dur.
Ya bu ne kadar kolay kullanması. <laughs> Ne oldu? Ne oldu canlarım? Sustunuz.
Abi benim arabam o yandı.
Sustunuz. Araba neymiş? Kullanabiliyor muymuşsun?
Abi yalnız biz o sırada çoktan bitirmiştik yalnız.
Ya fark etmez. Ne yapıyorsun orada boş boş aynı yerde bir saattir?
Abi kötü ayarlamışsın arabayı. Bizim arabamız, biz kazandık abi.
Ama orada bant var galiba lan, bir dakika. Oğlum burada banta yapışmış araba abi. Bir de bu niye kendi hareket ediyor?
Sen basıyorsun ya yanlışlıkla. Sen basıyorsun, sen basıyorsun.
Ya olur mu öyle şey? Ben mi yapıyordum onları? Gizli gizli.
Ban, banta yapışmış burada bak, bant var burada.
Bana pahalı diye dandik araba itelemişler. <laughs> Evet, şöyle bir şeye karar verdik. Şartlar eşit. Eski arabalarla oynuyoruz ve Harun da artık dahil.
Evet. Ben hangisiyim bu arada hatırlamıyorum.
Sen mavisin, ben beyazım.
Tamam.
Ben yine kırmızıyım.
Ben siyah.
Evet, Fatihcan hepsi kırmızı.
üç, iki, bir.
Ben neredeyim lan? Aa benimki gitmiyor. Ha.
Ama siz alıştırmalısınız ya. Bir de benimki sağa çekiyor.
O arabalar farklı oğlum.
Oğlum bir şey diyeceğim ben. Benim araba gitmiyor.
Vurmasana kardeşim.
<laughs> Gidemiyorum ki, geri geri gideyim bari.
Ya bu pisti kim yaptı ya?
<laughs> Ya ben... Hayır ya.
Fatih beklesene lan.
Fatih'e çarpsanıza şuradan ayağınızla.
Yine geri geri bitirdim.
Tut tut Arda abi tut.
Hayır hayır geçtim geçtim geçtim.
Tamam ben de geçtim.
Oh. Beyaz kimdi? Ay pardon abim dedi.
Enes, Enes. Saçma bir şey deneyeceğim.
Ne deneyeceksin?
Kendi önden mi başlayacaksın abi? <laughs>
Sen arabanı ondan mı değiştireceksin abi?
Ben küçük arabayla oynayacağım. Bunun ayarları düzgün. Bu yüzde yüzde değil.
Ya ne bileyim ayarla ayarla sonra ağlama. Böyle mi geçeceğim bize?
Geçer bu arada böyle.
Böyle mi geçeceğim bizi?
Böyle birinci olur ha.
Böyle daha basit.
Olamaz.
Olur.
Böyle daha basit.
Olamaz.
Böyle daha basit.
Yemin ederim daha basit.
Bence olamaz.
Hadi say kardeşim.
Hazır mısın abi?
üç, iki, bir.
Oğlum bu çok zor ya.
O kadar yavaş ki.
<laughs> Arda. Ya Arda ne yapıyorsun?
Ya onları kim koydu oraya ya? Abim bizden önde şu an, farkında mısın?
Evet.
Ya lan geri gidiyorum ben.
Beni rahat bıraksana kardeşim.
Bitirdin mi sen şu an? Şaka mı bu ya?
Arda abi tut.
Hayır hayır. Hayır.
Oha! Oha! Harun ne yaptım bu arada videoda bak şuradan şöyle geçtim bak. Sen bitir de. Abi, abi bir şey diyeceğim.
Dur geri geri bitireyim.
Videoda yaptığıma bak. Abi Allah aşkına bak şöyle şeye geçiyorum.
Tamam yapacağım ya, bakacağım ya.
Şimdi yeni arabalarla yarışacağız ama siyah olanla Harun yarışacak. Çünkü kamera arkasından çok güldü.
Tamam ama
Arabada bir sorun olduğunu anla.
tamam hadi seni kırmamak için öyle yapacağım. Ama gece yarışı yapalım o zaman.
Kapat ışıkları. Kaybeden?
Kaybeden yok.
<laughs>
Kaybeden videoyu editler. <laughs> Anlaştık.
Tamam.
<laughs> Hadi üç, iki, bir. La geri gidiyor bu direkt. Bu ne?
Ya bana vurmayın ya arkadaşlar.
La dön artık dön.
Abi gitmiyor, araba pili bitti. <laughs> Lan Harun abi gelmiş.
Ne oldu oğlum?
Harun o arabayla bayağı iyi gelmiş bu arada.
Yine geri geri bitiriyorum. Ya da ya normal bitireyim.
Hayır.
Ya çok yavaş bu, ben yetişemem ki buradan.
Hayır.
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 <laughs> Kardeşim ne oldu? En hızlı arabayla nasıl kaybedersin ya?
En azından turu bitirebildim, öyle düşün.
E, bitiremedin daha.
Bitirdim abi, bitirdim.
<laughs> Bu arada kumandada şurayı böyle ittirdiğinizde buradan tip C çıkıyormuş. Yani arabayı böyle şarj edebiliyorsunuz. Bence havalı.
Güzelmiş.
Ben bu bozuk arabaya niye daha fazla para verdim? Bir de arasında yirmi dolar falan vardı. Daha az bir şey de yoktu.
Ama bu arada ben birinci oldum defalarca.
Birinci oldun evet kardeşim. Aramızdaki en iyi şoför sensin zaten. Bunu kimse inkar etmiyor ki.
Bir dakika, benden daha mı iyi?
İnanılmaz iyisin.
Yani şöyle, en çok kaza kim yaptı? Fatih Can.
Yani en tecrübeli o. <laughs>
<laughs> En çok duvara kim vurdu? Enes.
Benim bir kazam var bu arada. Yok, iki kazam var. Ama biri kaza sayılmaz ya. Biri
Harun'un küçük kazaları var.
Nasıl küçük kadar otobüs vurmuş Harun abi.
O... Otobüs. <laughs>
Ben vurmadım ki, otobüs vurdu. Otobüs sürttü vardı yani, bir şey sayılmaz o.
Ben, benim hiç kazam yok, o yüzden...
Plastik aksam.
<laughs>
O zaman birinci Hakan abi.
Evet, favori arabanızı yorumlara yazabilirsiniz. Videoyu beğenirseniz Enes'in mavi, mavi değil yeşil neonları çok mutlu olurmuş.
Bir de selam veren ne onlar abi bak.
Eğer kanala abone olup yanındaki zil simgesine tıklarsanız da Fatih Can'ın muhteşem şoförlük yetenekleri ve ne kırmızısı bu? <laughs> Bir şey kırmızısı arabası aşırı mutlu olurmuş. Başka videoda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın.